Ay Yiğit ne oldu?
Ben istiyorum bebekim.
Bebek misin? Ne oldu bebek Yiğit? Niye ağlıyorsun?
Sevmem bir boru.
Emzik mi sevmiyorsun?
Evet.
Allah Allah, niye ağlıyorsun peki?
Süt istiyorum.
Süt mü istiyorsun ya? Tamam süt getiririm.
Evet.
Niye ağlıyorsun bu kadar? Ben al şimdi emziğini bakayım. Dur. Heh, emziğini tut. Ben şimdi sana süt getiriyorum. Piş, piş, piş. Azıcık bekle sen. Tamam mı? Sütün geliyor hemen. Bebek Yiğit. Sütünü getirdim. Ağlama, gel gel. Ay ne çok ağlıyorsun.
Ben bundan istemiyorum.
Anlamadım, ne dedin?
Bir borondan istiyorum.
Biberondan mı? Aa, bu da süt ama. Ya hiçbir şey de beğenmiyorsun.
Biberondan istiyorum.
Tamam, biberonla getiriyorum. Ağlama sen, ağlama. Geliyor geliyor, ağlama Yiğit bebek. Gördün mü? Biberonla sütün hazır. Hadi al, içebilirsin, afiyet olsun. Oh, bal da vardı. Ay dur, içinde bal da var, karıştırayım azıcık. Oh. Al. Güzel mi, sevdin mi? Ay bununla uyursun sen şimdi artık. Oh, hadi bakalım. İyi uykular sana bebek Yiğit. Ne oldu bebek Yiğit? Ne oldu? Ne oldu? Niye ağlıyorsun yine sen ya? Olmuyor ya.
Oyuncak istiyorum.
Ay sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun ya. Bir türlü ağlaman kesilmedi. Dur sana oyuncak da bulacağım. Al tamam, bak bak bebek oyuncağı buldum sana. Gördün mü? Bak çok güzel, aslanlar falan böyle dönüyor. Huu.
Çok güzel.
Evet. Çok güzel. Hadi sen sütünü de iç ve uyu artık. Ben sana bunu böyle oynatayım. Hadi iyi uykular.